Arkadaşlar hava karardı.
Oğlum gerçekten okula kalacak mıyız bu gece ya?
Kalacağız tabii oğlum. Birazdan gizlice okula gireceğiz ve okulda kalacağız bu gece.
Arkadaşlar eşyalarınızı getirdiniz mi yanınızda?
Ben getirdim kendi çantamı.
Getirdik oğlum, getirdik, hepimiz getirdik. Hadi yavaştan okula geçelim.
Ulan inşallah başımıza bir şey gelmez ya. Şu yaptığımıza bakın.
Evet ya, yakalanırsak çok kötü olur gerçekten.
Oğlum korkmayın bu kadar ya, ne olacak sanki, gelin hadi.
Evet ya, hadi hızlı olun, daha okula gideceğiz çabuk.
Ya okulun kapıları kilitliyse ne yapacağız arkadaşlar?
İnşallah kilitli de evlerimize gideriz var ya, ben korkuyorum.
Kapılar kilitliyse de açarız, merak etmeyin, gelin hadi.
Al işte ya, kapılar kilitli. Nereden gidiyoruz? Camdan mı giriyoruz? Gelin bakalım şöyle. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimler açacak? Sayıyorum. 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Açalım bakalım cam açılacak mı? Aa, açılmıyor ya, açılmıyor. Yok yok, cam da kilitli, hadi gidelim eve.
Bebek de göz çekil ya, ben açarım, çekil şuradan. Merak etmeyin, açacağım şimdi, gel bakalım buraya. Hı, açılmıyor ya, hı, gel buraya, açıl artık. Of ne sağlam bu cam böyle ya, açılmıyor.
Arda kanka zorlama, kıracaksın şimdi.
Hı, açıl artık be, açıl. Hı, açılmıyor, ne oluyor lan, alarmlar ötüyor.
Al işte ya, dedim size, dedim başımız belaya girecek, kaçın ya kaçın.
Gelin gelin, arka bahçeye saklanırız, gelin.
Eyvah, yakalandık mı arkadaşlar, yakalandık mı?
Ya susun be, susun, sessiz olun ya, susun.
Aynen ya, yakalanmadık bak, sizin yüzünden yakalanacağız şimdi, susun artık.
Alarmlar ötüyor, okulda hırsız var, gelin buraya. Çık lan karşıma hırsız herif, neredesin? Etraf temiz, kimse gözükmüyor. Neyse yanlış alarm, ben gidiyor.
Oha arkadaşlar, Baldi kapıdaydı, okulda Baldi varmış.
E oğlum Baldi okuldayken nasıl kalacağız okulda?
Yok ya, bence okulda kalmıyordur, gider birazdan Baldi.
Evet evet, Sonic haklı, Baldi birazdan gider.
Oğlum bırakın bu işleri ya, yürüyün eve gidelim, yürüyün.
Gelin hadi gelin, Baldi kapıyı kilitlemeyi unuttu, gelin çabuk. Gelin çabuk, gelin gelin, kapıdan içeri gireceğiz, gelin.
Enayi Baldi kapıyı kilitlemeyi unuttu, hadi gelin çabuk.
Vay be, okula girdik. Şimdi ne yapacağız?
Gelin gelin çabuk, Baldi gidene kadar şu sınıfta saklanalım hadi.
Aynen, kimse ses yapmasın, hadi gelin.
Ulan yakalanırsak ben kaçarım, Allah satarım sizi, umurumda değil.
Bebek de bir göz kanka, bağırma artık ya, sus.
Bana ne ya, bana ne, neden bağırıyorum, korkuyorum ben.
Bebek tepe göz kanka, korkacak bir şey yok ki, Baldi birazdan gidecek.
Evet, okulda biz tek kalacağız ve istediğimizi yapabileceğiz.
Evet, çok eğlenceli olacak.
Olamaz, kapıyı kilitlemeyi unuttum. Bu gece burada kalacağım, okulumuza hırsız girer. Bu gece burada kalacağım. Kapıyı kilitleyeyim de hırsız girmesin. Hırsızlarla uğraşamam, kapan kapı.
Lan o sesler ne, kapıda kim var?
Lan sessiz olun, Baldi orada, Baldi orada.
Baldi ne yapıyor ki orada, eve mi gidiyor acaba?
Eve gidiyor galiba, kapıyı kilitleme sesleri geliyor.
Yaşasın be, Baldi evine gitti, gelin hadi.
Oğlum harbi adam evine gitti ya, çok güzel.
Tamam, kapıyı kilitlediğime göre artık gidebilirim. Okula artık kimse giremez.
Bebek tepe göz kanka eminsin değil mi, evine gitti gördün.
Ya gördüm oğlum, gördüm ya, salak mıyım ben o kadar ya? Kapıya doğru gitti, kapıyı kilitleyip evine gitti işte Baldi.
Tamam ya, bebek de göz görmüş işte, artık okulda tekiz.
O zaman şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar, parti başlasın.
Okul bizim, istediğimizi yapabiliriz artık. Bakın bakın şimdi ne yapacağım, izleyin arkadaşlar.
Çocuklar ben Baldi'yim, yerinize oturun ya.
Şunları şöyle havaya atalım, hoppa.
Sonic beni yakalayamaz ki.
<laughs> Gel buraya gel, yakalayacağım seni Rüzgar, gel buraya.
Çocuklar bakın yerinize oturun, ders anlatacağım. Ben Profesör Doktor Baldi'yim, Olun. Yoksa kafanızı kırarım sizin.
<laughs> Bebek de göze bak, Baldi'nin taklidini yapıyor. Şşt, Baldi demişken Baldi'nin odasına girelim mi?
Evet Baldi'nin odasına girelim. Çok merak ediyorum odasında ne var.
Tabii ki gireriz arkadaşlar ya. Okul bizim, istediğimiz yere gireriz.
Hadi yine duruyoruz o zaman. Gelsenize gidelim, hadi gelin.
Evet, Baldi'nin odasına girelim hadi.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hedef Baldi'nin odası, gelin.
Baldi'nin odasını dağıtalım.
Evet ya, sabah geldi delirsin, hadi gidelim.
Oo, çok tuvaletim geldi, bir tuvalete gideyim. Kızlar tuvaletine mi girsem, zaten okulda kimse yok. Evet, şuraya girelim.
Gelin hadi gelin. Baldi'nin odası bir üst katta, gelin hadi.
Oğlum bence Baldi odasını kilitlemiştir.
Haha, siz öyle sanın.
Baldi'ye bak, kapısı açık gitmiş.
Yaşasın, Baldi'nin odasına girdik.
Arkadaşlar Baldi'nin odası artık bizimdir.
Evet, herkes istediğini yapabilir.
Oo, okulda kimsenin olmaması ne kadar güzel. Kapıyı açıp tuvaletimi yapabiliyorum. Yalnızlık, sen çok güzelsin.
Baldi'nin bilgisayarı ben de notlarımı yükselteceğim.
Arda Arda bizim notları yükselt. Sonic atla sen üst sandalyeye.
Bu ne lan böyle, yazıcı mı bu? Ne işe yarıyor ki bu?
Bebek tepe göz götür kanka beni hadi.
Sonic sıkı tutun kanka, gidiyoruz.
<laughs> Bebek tepe göz kanka yavaş ol yavaş düşeceğim.
Oğlum buralarda hiçbir şey yok ya. Bakalım şu dolaplarda ne var?
Sıkı tutun Sonic, gidiyoruz.
Bu ekrandaki şeyler ne lan? Baldi'nin beyin tomografisi mi? Şuraya bak, kesin Baldi'nin bu, içinde beyin yok.
Ulan bu çekmece de açılmıyor ya, kilitli. Çekmeceyi kilitliyor, kapıyı kilitlemiyor, adama bak.
Kanka yavaş ol düşeceğim bak düşeceğim. Aa, aa, kafam ya dedim sana ya of.
<laughs> Sonic kanka çok komik düştün ama ya.
<laughs> Sonic mi düştü? Çok komik düşmüş gerçekten.
Neyse ya hadi sıkıldım ben, gelin kantine gidelim.
Aynen kantine gidelim, yemek yeriz, ne de olsa beleş, istediğimizi yiyebiliriz.
Arkadaşlar bugün yemekleri ben ısmarlıyorum, gelin hadi.
Oh be, rahatladım. Ellerimi de yıkamayacağım, ne de olsa okul benim. Ha? Bu odanın hali ne böyle? Ne olmuş buralara? Okulda biri mi var yoksa? Yoksa gece gizlice okulda biri mi kalıyor? Şimdi yedim seni, bekle. Neredesin ulan? Ben seni yakalamasını bilirim. Nerede ulan baba yadigarı silahım? Aha burada, gel bakalım buraya. İşin bitti hırsız, gel buraya. İşin bitti.
Bebek Tepegöz kanka ne ısmarlayacağım bize?
Ya ayıp ediyoruz, dükkan sizin ya. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz ya.
Adamsın sen bebek Tepegöz ya. Gelin şurada hamburgerler var, alın birer tane.
Ben bir taneyle doymam ama bebek tepe göz haberin olsun.
Ulan sen iste kantini senin üzerine yapayım ya. Kantin senin, al istediğini al.
<laughs> Ulan bebek Tepegöz ya. Neyse yemekleri yiyelim de daha okulda yapacak çok şeyimiz var.
Yemek de baya güzelmiş ama.
Ulan bir dahakine markette falan kalalım, bütün yemekleri yeriz.
Evet olabilir. Arkadaşlar bir dahakine gece gizlice nerede kalalım yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi arkadaşlar hadi yeter bu kadar yemek ya, gidelim biraz okulun gizli yerlerini gezelim.
Ama durun ya, önce bizim sınıfa gidelim, gelin.
Yemekler orada kalsın, canımız sıkılınca gelip yeriz.
Rüzgar kanka sen canın sıkılınca yemek mi yiyorsun?
Önce bizim sınıfa gidip Baldi'ye tuzak kuralım.
Aynen aynen, yarın okula geldiğinde gününü gösterelim ona.
Bu sesler nereden geliyor? Yakalayacağım sizi. Kimse gizli ajan Baldi'den kaçamaz. Aşağıdakilere teslim olun. Yemekhanede olduğunuzu biliyorum. Kime diyorum ulan, teslim olun. Yakalandığınız suçlular gelin buraya. Ha? Burada değiller. Yemeklerini yiyip gitmişler. Dur bakalım, yoksa burada mı saklanıyorsunuz? Yok, burada da değiller ama bulacağım sizi. Gizlice okula girmenin cezasını canınızla ödeyeceksiniz.
Arkadaşlar şimdi Baldi'ye ne yapalım biliyoruz mu? Sandalyesine fırlatıcı koyalım. Sandalye oturduğunda havaya uçsun.
Yok ya, onu Arda'yla Rüzgar yapmıştı.
Evet biz onu yapmıştık. Yapmadığımız bir şey yapalım.
Ne yapabiliriz ki başka? Baldi'ye yapmadığımız şey kalmadı.
Doğru diyorsunuz ama onun da bize yapmadığı şey kalmadı ya. Ona bir şey yapmamız lazım.
Acaba asker kılığında falan gelip Baldi'yi mi tutuklasak?
Aa bak güzel fikir olabilir o. Hayır ya olmaz. Godzilla her şeyi bozar.
Vay vay vay, sesler bu taraftan geliyor. Şimdi yakaladım sizi suçlular, gelin buraya. Kaldırın ulan ellerinizi suçlular.
He? Öğretmenim siz nereden çıktınız?
Eyvah yakalandık, ne yapacağız?
Öğretmenim vallahi bir şey yapmadık biz.
Ne işiniz var ulan burada? Odamı siz mi dağıttınız?
Hayır öğretmenim, biz öyle bir şey yapmadık, biz burada oturduk sadece.
Öğretmenim indirin silahı. Biz suçsuzuz öğretmenim, indirin silahı.
Ulan madem suçsuzsunuz gece gece burada ne işiniz var?
Öğretmenim derslerde geri olduğumuz için gece dersine geldik.
Evet öğretmenim, gece ders çalışmaya geldik biz buraya.
Bebek Tepegöz, doğru mu bu?
Doğru öğretmenim doğru ya, ders çalışmaya geldik.
Baştan söylesenize çocuklar, ben size ders çalıştırırdım, gelin bakalım.
He, ne oluyor lan, gece gece ders mi işleyeceğiz, bu ne?
Oturun çocuklar oturun, gece dersçileri sizi. Aferin, gözüme girdiniz.
Ulan Rüzgar senin ben sözden yalana.
Lan ben mi söyledim, Arda söyledi.
Sabah yetmiyormuş gibi bir de gece Baldi ile ders işleyeceğiz.
Evet çocuklar, hangi dersi anlatayım size?
Öğretmenim biz kendi aramızda çalıştık, biz artık gidelim ya, yarın anlatın siz.
Evet öğretmenim evet biz çok çalıştık.
Yok evladım yok, asla bırakmam asla. Bulmuşum sizin gibi pırıl pırıl öğrencileri bırakır mıyım?
Öğretmenim teşekkür ederiz ya, yormayın kendinizi.
Evet öğretmenim hiç gerek yok, geçin uyuyun siz, dinlenin.
Oh, evet Rüzgar'cığım haklısın, uyumamız gerek. Sizleri de bayağı yorgun gördüm. Hadi in uyuyalım hep beraber.
Çok doğru bir karar öğretmenim, görüşürüz o zaman, biz gidiyoruz.
Nereye ulan, sınıfta uyuyacaksınız? Koy kafanı uyu. Herkes yatsın yatın. Uyuma dersi bu. Uyuyun, hep beraber uyuyacağız bu ders hadi.
Ulan ya ben eve gitmek istiyorum, babamı özledim, eve gideceğim ben.
Ağlamayın ulan, herkes uyusun. Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar. Bu masada bayağı rahatmış.
Ulan Arda Rüzgar sizin yüzünden yakalandık ya. Benim buradan kaçmam lazım, benim buradan kaçmam lazım.
Bebek tabii sus artık sus, uyusun Baldi, kaçacağız.
Ulan bu Baldi nereden çıktı, eve gitmemiş miydi?
Sessiz olun, uyuyamıyorum uykucular. İşte böyle sessizlik. Pış. Pış pış pış. Uyku.
Şşt lan Baldi uyudu galiba.
Aa uyudu uyudu, sessiz olun sessiz olun, hadi kaçalım. Arda Arda uyan lan, hadi kaçalım, hadi yürüyün yürüyün.
Koşun lan koşun, sessiz olun koşun.
Öst ulan, ne oluyor? Uykucular kaçtı. Gelin lan buraya uykucular, gelin buraya uyuyacaksınız. Beni kandırdınız uykucular, kandırdınız.
Koşun koşun aşağı koşun aşağı koşun.
Oğlum kapılar kilitli, nereden kaçacağız?
Nereden kaçacağız? Camdan kaçacağız, gelin hadi gelin Şuraya gelin. Atlayın hadi atlayın, sizin kafanızı kıracağım, yürüyün.
Lan durun durun, beni de bekleyin, arkada kaldım.
Ulan yürüyün parka, sizin kafanızı kıracağım Arda Rüzgar, sizin kafanızı kıracağım.
Lan biz ne yaptık sanki, Allah Allah.
Biz mi geldik sana, Allah Allah.
Siz dediniz tabii, siz dediniz. Kim geldi başka?
Arkadaşlar tamam tamam, korkmayın, kurtulduk.
Oh be, kurtulduk gerçekten.
Hem senin yüzünden oldu her şey bebek Tepegöz. Hani Baldi gitmişti?
Ya gitmişti, gördüm ya, kapıyı kilitledi gitti.
Demek ki sadece kapıyı kilitlemiş, gitmemiş.
Ah be, yakalanmasak daha neler yapacaktık okulda.
Allah'tan kurtulduk, manyağın elinde silah vardı.
Evet ya, silahla geldi. Ya birimizi vursaydı? Yok yok, ben bir daha asla yapmam bunu.
Ben yaparım valla, çok eğlenceliydi.
Evet ya, gerçekten eğlenceliydi arkadaşlar, sizce de eğlenceli değil miydi?
Evet, yorumlarda yazın arkadaşlar.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Ulan eğlenceli olmasına eğlenceliydi de canımızdan oluyordu ya. Az daha vurulacak diyorum size ya.
<laughs> Zaten bebek Tepegöz'ün ne dediğini duydunuz mu?
Ben duydum ben duydum, şey diyordum, ben eve gideceğim, ben babamı özledim.
Yok ben öyle bir şey demedim. Bana ne, demedim ki öyle bir şey.
Kanka ne korkaksın ya, çok korktun ama.
Vallahi bebek Tepegöz bayağı korktu.
Ya yürüyün gidin ya, korkmadım işte.
Aynen kanka aynen, hiç korkmayın, bekleyin ben geliyorum şimdi, Baldi'ye bakacağım. Oh be, zor kurtulduk vallahi Baldi'den. Gece gece bize ders yaptıracaktı ya. Manyak herif bir de silah nereden bulduysa silahla geldi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın, bir de çok güzel yorumlar atın, ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.